Merhabalar tekrar. Bu seferki kaydımız dönüş yolundan. Ee, karavanımızı e, bıraktık e, Aktur kampa. üç ay boyunca yaklaşık orada kışlayacağız. yirmi altı Eylül dönüş tarihimiz olacak. Brandasını çektik karavanımızın. Ee, geldiler aldılar traktörle ve park yerine kondu. Şimdi üç ay bizi bekleyecek. üç ay sonra tekrar dönüyor olacağız. Ben dönüş yolunda da sizlerle görüntüleri paylaşmak istedim. Ee, yollar yeni yapılıyor. Bu sene inanılmaz güzel olmuş durumda. Ee, sadece bir nokta sekiz kilometrelik ölçtüm, birebir ölçtüm. Tam bir nokta sekiz kilometrelik bir alan e, bozuktu. Onu da Temmuz'daki bayram öncesinde, Kurban Bayramı öncesinde düzelteceklerini söylüyorlar. Yani bitireceklerini söylüyorlar. Dolayısıyla bayram yolcuları aynen bu kalitede yoldan e, tamamen Datça'ya ulaşıyor olacaklar. Yollar gerçekten son derece güzel. Hani Datça hep bu kıvrımlı yolları e, ve kötü e, zemini dolayısıyla çok tercih edilmeyen, gelinmeyen bir yerdi. E, tabii o bir taraftan da iyi bir şeydi birçok Datçalı için. Öyle olunca çok büyük yoğun kalabalıklar olmuyordu. Şimdi nispeten yollar daha düzgün ve e, daha gelinebilir şekilde. Dolayısıyla muhtemelendir ki e, burada insan popülasyonu da biraz daha artacak gibi gözüküyor. Ama yine de e, tabii ki bir Bodrum yolu kadar kolay ulaşılabilen, bir Marmaris kadar kolay ulaşılabilen bir yer değil. E, görüyorsunuz işte yolda mesela bir tane daha karavan e, gördük. Burası karavancıların çok sıklığı geldiği yerlerden birisi muhtemelen. Biz de bu sene keşfettik tabii ki. Ee, dediğim gibi Datça aslında doğası mükemmel. Ee, bu zamana kadar bu kadar kirletilmemiş olmaması, olmasının bir nedeni de muhtemelen dediğim gibi bu yolların e, bozukluğu, çok virajlı olması ve benzeri nedenlerle insanların hani oraya gelmektense işte Marmaris'e gitmek, Fethiye'ye gitmek, ne bileyim Bodrum'a gitmek gibi tercihleri oluyordu. Ee, o nedenle de burası biraz daha bakir kalmış diyebileceğimiz bir yer ama tabii burası da zamanla artık e, işgal etmediğimiz yer kalmadığı için muhtemelen burayı da Kısa süre içerisinde işgale başlar bizim insanlarımız. Ama umarım e, bu doğayı ve buradaki güzellikleri bozmadan, buradaki tabiata saygı duyarak düzgün bir noktaya getiririz. E, tabii bunun için yönetimlerin de bir irade koyması gerekiyor ortaya. Dediğim gibi tekrar umarım öyle bir e, büyük felaketler yaşanmadan doğası korunarak, Datça güzelliği korunarak devam eder uzun yıllar. E, yoldan size aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Yine enteresan bir şey olduğunda e, paylaşıyor olacağım muhtemelen. Bu videoyu kaydediyor olacağım ve sonrasında da paylaşıyor olacağım. Şimdi dediğim gibi e, şeydeyiz. İzmir yolu üzerindeyiz ve yaklaşık dört saatlik bir yolumuz var. E, durmazsak Börtübet'e geçtik. Burası arka taraflar ön taraftan çok gözükmüyor ama yakın zamanda yangının olduğu yerler. Ee, dediğim gibi bu önden çok gözükmüyor. Ancak içeri girildikçe o yangının olduğu e, yerler, ağaçlık alanlar, yanmış ağaçlık alanlar görülü-, görüldüğü söyleniyor. Şu anda tabii bu seviyede bir şey görmüyoruz şu an itibariyle. İşte dediğim gibi yani sonuçta bu kalabalığın getirdiği böyle bir e, felaketler zinciri de beraberinde geliyor. Ormanları yakmak, oradan arazi elde etmek, o arazileri işte bir şekilde pazarlamak, onlara inşaat, inşaat, inşaat. Bu inşaat şeyinden kurtulamıyoruz bir türlü. Umarım ki dediğim gibi böyle bir şey burada yaşanmaz. Şimdilik e, kaydıma son veriyorum. Tekrar görüşmek üzere.